Bodrum'un Ortakent Mahallesi'nde atılan bir işaret fişeğinden çıkan yangın mahallede paniğe neden olurken, yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü. Edinilen bilgiye göre dün gece saatlerinde Ortakent Mahallesi Üniversite Caddesi üzerinde iddiaya göre kimliği belirsiz şahıslarca atılan bir işaret fişeği otluk alana düştü. Otluk alanda başlayan yangın sert rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü. Yangın yerine Bodrum İtfaiye Grup Amirliği'ne bağlı beş ekip sevk edildi. Ekipler rüzgara rağmen alevleri kısa sürede söndürdü. dokuz yüz on bir Muğla Arama Kurtarma Derneği, yüz on iki Acil Sağlık ve polis ekipleri de yangın yerinde hazır bekledi. Yangında birkaç dönüm otluk ve makilik alan zarar gördü.